Evet arkadaşlar selam. Hepiniz yeni bir videoya, daha doğrusu uzun bir süre sonra yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda size bir daha çok açıklama videosu olacak. Demek istediğim yaklaşık bir iki ay hatta iki buçuk aydır video çekemiyorum. Gör-, kanalda görmüş olduğunuz gibi. Gerçi bu süreçte yine shorts videosuyla kanalı az çok aktifliğini korumaya çalıştım. Videoya geçmeden önce sizden ricam videoyu beğenmeyi, yani yorum da yapabilirsiniz. Ekstra bağlantı kopya vesaire, yani aktifliğimizi arttıracak şeyler yaparsanız çok sevinirim. Bu arada video çekemediğim süreç içerisinde bin aboneye geçmişiz. Gerçekten size çok teşekkür ederim. Bu arada şunu fark ettim. Gerçekten konuşurken tökezlemeye başladım. Yani biliyorsunuz kamera karşısında konuşmak gerçekten ilk yeni başlayanlar için çok zor oluyor. Yani şu an tıpkı yeni başlamış gibi hissediyorum. İki ay video çekmeyince biraz hamlanmış gibi bir şey olduk. Yani biliyorsunuz fitness'ta da öyle olur. Birkaç ay ara verdiğinizde, yeni başladığınızda tekrardan zorlanıyorsunuz. Öyle çok bir edit yapmayacağım. Video daha doğal olmasını istiyorum. Tabii intro falan, o yazı olsun, belki, belki fotoğraf falan bir şeyler koyarım. Biraz da not defterimde aldıklarımdan size bahsedeceğim. Yani mesela yapacağım video hakkında bin abone özel video, klip düşünüyorum. Bir tane onu yapacağım. Onlardan haber veririm. İlk başta ekipman konusuna girmek istiyorum arkadaşlar. Uzun bir süredir neredeyse yaka mikrofonu kullanıyorum. Yaklaşık bir beş altı aydır. Tabii bunu böyle yakama koymuyorum. Tam konuşacağım yerin önüne koyuyorum. Bunu kablosuza geçmesini, geçmeyi düşünüyorum. Biliyorsunuz Bluetooth'lu mikrofonlar da var. İlk ekipman olarak onu almayı düşünüyorum. Onun dışında bir tane böyle yüzümü daha iyi gösterecek bir ışık düşünüyorum. Ring light tarzı. Bayağı uzun zaman önce de demiştim ama almamıştım. Şu an videoyu evin salonundan çekiyorum. Işık şurada arkadaşlar. Yani şu şekilde geliyor. Mesela buralar karanlıkta kalıyor. Yani tam istediğim ışığı yakalayamıyorum. Bu nedenle video daha kalitesiz oluyor. Onun dışında spor salonunda video çekme işi bir ara denemiştik. Tabii bir arkadaşla video çekmiştik biliyorsunuz. Kanalda bir iki ay önce işte. Orada telefonumun hafızası dolduğu için sıkıntı yaşamıştım. Videonun yarısı silinmek zorunda kaldı. Onun dışında zaten ikinci olarak telefonumu değiştirmeyi düşünüyorum. Videoyu telefondan çekiyorum. Bir kameram yok biliyorsunuz. Telefonum şu an iPhone altı. Yani bir on bir alsam ya da bir o şekilde yükseltebilsem hem video kalitesi olsun hem hafıza işleri daha kolay olacaktır. Aslında neden yeni, neden video çekemediğim hakkında bahsetmek istiyorum da aslında bahsedecek bir nedenim de yok. Gerçekten benim tembelliğim de diyebilirim. Yani sınavı falan bahane etmeyeceğim. Sonuçta çok bir vakit harcamıyoruz burada. Maksimum bir yirmi otuz dakika konuşma, onları ayarlama falan. Yani günün bir, bir buçuk saatini ayırsam yetiyor bu işe, editleri olsun falan. Çok bir edit yapmıyorum zaten biliyorsunuz. O yüzden tekrardan kusura bakmayın ama efsane videolarla geri döneceğim. Eski tarzda yine videolarımız olacak.
Bu ilk video özel, birazcık da çeki düzen verdim kendime. Hep kısa kollu ya da spor atletiyle görüyorsunuz beni. Onun dışında size yani bu süreç içerisinde iki aydır görüşemediğimiz süreç içerisinde fitness nasıl gidiyor, sporum nasıl gidiyor o konuda da bahsetmek istiyorum. Bu iki aylık süreç içerisinde daha çok bir de yani TikTok'a da video yüklemeye çalıştım. Biliyorsunuz TikTok'ta videolarınız ön plana çıkması daha kolay oluyor. Aslında videoyu daha uzun tutmak istemiyorum. Zaten konuşmakta da zorlanıyorum. O iki aylık süreç ara verme bayağı bozuyor, bozdu insanı. Doğal olarak tabii. Kısacası tekrardan buradayız. bin aboneye özel güzel bir video planlıyorum. Desteğinizi bekliyorum. Ekipman mevzusuna da bahsettim. Sonuçta YouTube'da bin aboneye geçmek gerçekten hani on bin abone geçmekten daha zor. Onu size söyleyeyim. Çünkü YouTube'a yeni başladınız. Mesela ilk beş on abone tabii. İlk otuz kırk abone çevreniz diyelim. Birazcık daha topluyorsunuz yüz. Oradan sonrası gerçekten zor oluyor. Yani ilk yüz aboneye ben bir iki üç güne gelmiştim. Sürekli arkadaşlarıma söylemiştim. Instagram'dan paylaşmıştım bağlantımı, kanala abone olur musunuz diye. Sağ olsunlar beni desteklediler. Bakalım şu an videoyu kim izleyecek? Hep destek veren herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Az çok tahmin ediyorum kimlerin destek vereceğini, izleyeceğini. Video mesela bildirim zillerini açmayı bazı çoğu arkadaş unutuyor. Yani kanalın istatistiklerinde gözüküyor. Yüzde kaç bildirim zilini açmış diye. Abone olduktan sonra biliyorsunuz zaten yan tarafta zil çıkıyor. Diğer YouTuber'lar da zaten daha iyi anlatmıştır bu mevzuyu. Kısacası diyeceğim bu, sporumda hafiften yağlandım tabii. Sporu da biraz salmıştım. Ama gücüm olsun, biraz hacim olsun iyi almaya başladım. Spor salonundaki arkadaşlarım da öyle diyor. Biraz daha hacim almışsın kanka falan diye. O şekilde güncel formumu yanlara koyarım videonun, her zaman yaptığım gibi. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere.